Hançer.
Dönere bıçaklarıyla dalalım abi.
İşarete bak amına koyayım.
O zaman hi YouTube.
Tabii ya ne demek?
Hayır.
Amına koyayım benim niye bu kadar çok MS çıkıyor ya?
Hayır.
Adamlar midde yok.
Adamlar bence pite gitti.
Hayır, Tispan'da kalan vardır. AFK vardır gel.
Long var. Long'dalar, girmeyin. Girme.
Gel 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 abi.
Tispan'da AFK vardır belki dur.
Yok.
Girme long'dalar.
Bir tane long var. İki tane long
Yok.
Gel.
var.
Gel mid'e geri dön. Dön buraya dön.
Bora abi mid'e gidelim ya.
Bekle. Dön dön bekle. Toplan abi.
Long'dalar, içeri girmeyin.
Turuncu kimse ölecek.
Yo ölmem.
Bomba mı kuracaklar?
Gel şuraya abi.
Bunlar bıçak round'unu
Geliyorlar
Kule, kule,
unuttular galiba.
abi, bir tane geliyor. Gel
kule, kule, kule.
Vur vur bıçakla bıçakla.
bıçaklayalım oğlum.
Tek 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 tek.
Ramazan tek de adam.
Çıkamadı.
Ananı sikerim abi.
<laughs>
Switch diyorum.
Haydi bak.
İşte.
B'de fark eder.
Nintendo Switch.
Bizim için fark eder mi? Ben değil.
Büyük hile olur mu? Allah rızası. Oldu mu?
Bora abi popadan vuramadım. Niye kaçtı?
Valla ben yapıştırdım hepsini.
Al işte.
O zaman hi YouTube.
Evet B başladığımıza göre.
Bunlar kötü, bunlar kötü oynuyor ya.
O zaman short, B başladığımıza göre short gidebiliriz.
B başladığımıza göre ne demek?
<laughs> Aynen short gitmeyen ibne.
Short yani.
<laughs> Ben
Short
<laughs>
giderim. Ben giderim abi bu arada.
gitmeyen vurduruyordur.
Ben giderim bu saatten sonra.
Ramazan. Ramazan bence.
Serhat abiyle şöyle konuşmamız lazım. Miau.
Yes.
Bu adam yemiş olabilir ha. İyi sıktı.
Long'a sıkıyor abi. Arka rushlayacak, seri oyun.
Koş. Koş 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 koş.
Bekleme bekleme bekleme.
Bir tane daha var rampa. Aa vurdu beni. Rampa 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 rampa. Kaçtı.
Kaç boş ver. Uğraşma.
Öldü amına koyayım. Ramazan düşerek vurdu.
Short galiba.
A da olabilir. Şey long da olabilir.
Ben short geçeyim. Long var.
Long long. Long.
Oha oğlum bu ne ya?
Short'a bak.
Adam gördüğüm gibi long sonucu.
Short öldü.
Bak dedim ya tutturmuşumdur diye kapıdan vurdum. Adamı kapıdan vurdum revolver'la.
Oy. Oy, yanlış peekledim.
Bu adam çok çılgın vuruyor. Bu ne ya?
Bu gördüğünüz tabanca 100 dolar.
Güzel oyun.
Haval. Haval style.
Oğlum 8'den 8 nasıl vurmuşuz adama ya? 8'den 8. Al şunu Dimirya.
Bora değişelim mi?
Dimirya'ya verdim onu. Abiler koşarak B'ye girebilir miyiz?
Oğlum bu adamların hepsinde acayip silahlar var lan. Ne oluyor oğlum? Ali'de de şey var.
O benim.
Dragon Fire vardı.
<laughs>
Dragon Fire.
Hani bakayım SSC'ye. SSC'ye bakayım.
Ya. Elimde şimdi. Bana attı da. Long push geliyor galiba. Long push geliyor, dikkat et.
Long bir tane geliyor yeterli buraya kadar.
Yanarak koşuyor.
B'ye gidebilirsiniz ya.
B deneyin abi.
Abi bir dakika, ben bir geçebilir miyim? Pardon.
B'ye gidin.
Mid var.
B'ye gidin.
Mid var. Mid var. Mid var.
B'ye gidin iyi. Short gelmesi çok mantıklı.
Koşuyorlar mı?
CT abi adamlar.
Bekle.
Flash atıyorum içeriye. Pardon, bekar
Benim ağzıma attın.
A
mısınız?
Adam burada, adam iskele.
site.
Adam iskele.
A site. Bir tane A site.
İskele, iskele, iskele.
A site kanka. Sonuncu A site.
Gel.
Hep aynı adam ölüyor.
Iskale öldü. Adam short'tan gidiyor galiba. Yo.
Adam A site Rıza. Vur.
Adam öldü Rıza baba.
Bora abi alıyorum.
Ha işte o silah ha.
Artık elimde.
O ne lan Ramazan?
Siroz'un silahı.
1 3 5 bir şeyler yazıyor onun üstünde amına. Long gidebilir miyiz Mirya? Açar mısın? Ben adam vuramıyorum.
Açar açar. Sen aç da o açar.
Canım abi.
Sıkıntı yok.
Aç. Aç aç aç.
Oğlum ben hangi ara bir tane kill aldım?
Al chant yapalım al.
Aç.
Haberim yok.
Al.
Aç. Aç. Mehmet Ali.
Hadi yürü.
Aç. Aç. Mehmet Ali. Hadi koş.
Şu bir. Şu iki.
Bak spesiyel flash.
Mid öldü. Mid öldü. O adam öldü.
Tamam gel.
Yakın.
Koş.
Amına koyayım. Beni ona nasıl vurdu?
İnsan vurdurmak istiyorsa her türlü vurdurur.
Yürüyün.
İbne bu da.
Körüm.
Adam çıktı vurdu.
Ya kanka ben yani.
2'yi vuruyor. 2 vurmadı.
7. Short'un canı az.
Short var Sero.
Short'un canı çok az.
Sero short'un götünü yaktı.
Geldim long'tan. Desteğe geldim long'tan. Kurabiliyor musun?
Vurdu.
Pite kurdu, pite kurdu.
Pite kurulu.
Süpersin. Ölme canım. Ölme. Benim canım çok az. Long geldi. Lan öldü.
Mallar görmedi seni.
Lan oğlum ölme. Tutmadı ya.
Nasıl görmedi?
Long long sonuç long. Tutmadı.
O seni nasıl görmedi abi ya?
Sero'ya bak ya. Sero sen içip gel lan.
Harbiden sen işte gel abi.
Oğlum benim bilgisayarda ben adam vurdum amına. Al şunu.
Al. Attım yere AK. Alın.
Enteresan.
<clears throat> AK ben alırım vallahi, benim param yok.
Longa koşuyorum.
C5 kim alacak?
Level C5.
Level C5. 0 vurmuşum nasıl ama?
C5.
105 hasar vermiş.
Ne ara C5 oldu o ya?
Bir adam bile vurmamışım amına.
Ama toplayınca bir adam ediyor.
Ha.
Çık. Önünde durma. Short var.
Kar yok.
Open var.
Oğlum adamların hepsi lower rushlamış.
Ben uzaktayım, görmedim bile.
Yürü yürü yürü.
Hadi gir içeri hadi.
Var.
Nereye gidiyorsun amın oğlu?
Short
Bir tane City'de vurdum ama canı az galiba.
CT geldi. CT geldi. Takla beri.
Aşağıda, aşağıda, aşağıda.
Adam ninja.
Vuramıyor. Nereye kurdunuz? Pite mi kurdunuz?
Hayır. Balkon.
Kapalı mı?
Kapalı kurulu.
Balkona balkona.
Oha geldi adamlar.
<laughs>
<laughs> Sero da öldü.
Abi vuracağım mı artık?
Atladı yere.
No scope atma adamı.
Çözmüyor abi. At.
Kapalı kurulu mu? Ha bomba kapalı kurulu abi.
Ya balkona kurulu amına kodumun bombası ya.
Kapalı kurulu dediniz. Balkona kurulu demediniz.
Ya benim sesimi açın abi.
Böyle vurabilir.
Benim sesimi açın. Balkona kurulu dedim ben.
Ben bir info vermedim bombayla ilgili.
Hayır, birisi bana kapalı kurulu dedi.
Ya Burak dedi kapalı kurulu diye.
Bak.
Bu kapalı mı amına koyayım?
Abi burası kapalı değil mi?
Değil.
Hayır, balkona kurulu.
Değil oğlum, koşmam ben orada oldum sen. Ben kapalı diye koştum.
Ya söyledik amına koyayım da dinleyen yok ya.
Kapalı kurulu dediler abi bana.
Al şunu ya.
Abi kapalı iki kutu arası değil mi?
Ya boş yapmayın hadi oynayın. Bir şey olmaz amına koyayım ya.
Hayır. Arkaya kurarsın.
Boş yapmayın hadi. Oynayın oynayın.
İki kutu arası desem ben zaten koşmayacağım. Bekleyin balkonda. Bir üst bir alt çıka çıka vururum ben onu.
Bir şey olmaz.
1 B low HP.
Yanar.
2 B var.
Öldü.
1 B daha geldi. Mid var. B yok. B mid oyalıyorum, gidin B'ye.
Yakın olabilir.
Short da geldi. Short.
O bir short daha var. Short var AP.
Evladı öl ya.
Biliyorum.
Short AP.
Mid de öldü abi. Short da var.
Bir tanesi outside low HP.
Gidin B'ye, ne bekliyorsunuz? Koşsana Serhat. Olmasın.
Outside low HP.
Short yakın. Solda.
Sıkıntı yok, devam et.
Short göstermiyor. AP var adamda. O adam çıkmaz, sevler o silah.
Sevlemez. Oynayacak o adam.
Bana göre sevler. Ramazan oyna.
Nereye abi?
Sen adama oyna, adam shortta.
O adam short'ta.
Outside'dır. Pite gider. Short'ta bak. AP var onda.
Canım kaldı ya.
Güzelmiş ya bu SSG. Beğendim. Hoş.
User disconnected from your channel.
Aha birisi koptu.
Kim gitti lan?
Kim gitti lan?
Burak.
Yo, Erkut abi gitti.
Erkut'muş pardon. Bir mid var, bir B var. Bu ne lan? Ay amına koyayım, mid pushlamış. Arkan gelecek. Ramazan gelecek orada.
Daha ninja ninja ninja.
Geldi. Bir tane var. İki kişi onlar.
Bir de baksanıza. Çekil önüne.
Bir tane var orada.
Ninja ninja ninja.
Yürü.
Short döndü. Short döndü. Short gelecek.
User joined your channel.
Amına koyayım ben bunu.
City piklemesin. City'ye bakıyor.
Aa ölmüşüm amına.
Short
Lan oğlum adam geçmiş. <laughs> Smoke içi.
Bir canım vardı amına koyayım.
Almıştınız hele. Yok yere verdiniz.
Ya ben saçma bir şekilde öldüm.
Ben dinletemiyorum abi.
Yok aynı anda Ramazan şarjör değiştiriyorken geldi bu.
Beyler ben yoktum pardon. Koşamadım. Şeye bastım ya amına kodumun alt tab attım. Bir şeyi kapatayım derken TS'yi kapattım amına.
Derde bak. <laughs> Oyun oynasın sonra TS açtın.
Ne bileyim abi aklıma gelmedi pardon.
Longa flash atsanız longa.
Hemen geliyor.
Ben zırhsız AWP çektim abi.
Hızlı flash.
Başka türlü olmayacak bu iş.
Sero sen yaparsın bu işi.
En öndeyim ben, AP var bende zaten.
Tamam koş sen. Ben seni flashlayacağım. Siz çekmeyin abi. Düşürdüğümüzü silahını alırsınız.
Bir tane bir tane daha bak. Bir tane daha bak. Bir taraf, bir taraf, bir taraf. Bir tarafa. Bir bak.
Mid tarafı.
Bir bak.
Mid'de AP var. Ona bakın dikkat edin.
Yok.
Abi.
Hayır. Hayır lan. Herif bana
Patatesi kurayım mı abi?
vur artık.
City, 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 city. City.
Göstermeyin bir can.
Amına kodumun oğlu öl artık be.
Göstermeyin abi. Bir canım var.
City'de.
City koşuyor. İkiniz de canı yok. Bir Ramazan'ın canı var.
Yok.
Dört. Kanka şuraya bak Sero. Birisi biri short.
Bakacağım siteyi gösterme göster.
Short'ta sonuncusu Ninja'daydı. Geldi. Hala Ninja'da geldi. Şimdi geldi. Vur. Geldi oğlum.
Çekil.
Berat.
Gitti gitti adam gitti.
Kaçtı kaçtı. Bir canı var, kaç içeri.
<laughs>
B sayarım gidin istiyorsanız.
Adam bana yanlışlıkla zıplayarak headshot çekti amına koyayım ya.
Koş be dur.
Emin misin yanlışlıkla?
Yanlışlıkla attı bu arada. Bu şeyde A-side'da zıplayarak taradı. Şeyden vurdu. Long'u vurdu. Long'dan headshot çekti bana. Bilerek o zıplayarak gitmez yani.
2B, 2B var.
Burak flash attım.
Yeşil kutu görün.
Gir gir bekleme gir gir bekleme gir.
Yeşil kutu.
Sarı kimse bombayı kuracak Sarı. Pencere gitti galiba.
Öldü öldü.
Abi bir saniye.
Takla bir al.
Biriniz tünele bakın abi.
Bakıyorlar abi.
Tünel var.
Hep var.
Ya. Bitti.
Tünel öldü.
Diğer de orada.
Kapı bir can. Kapı bir can. Gitti adam gitti bir can.
Ya ben. AWP'yi al. AWP'yi al. Öl, öl, öl.
Öleceğim amına koyayım.
Ölmezsin.
Ölmezsin.
Niye ölmesin?
Nerede?
Önünde lan.
<laughs>
Ah.
Oho.
Oğlum altında mıydı?
Tamam tamam al ben atarım. Bende para var. Bende para var atayım.
Gerek yok, gerek yok.
Abi bende para var atayım.
At.
Eyvallah.
Aa Sero aynıyız lan.
<laughs>
<laughs>
Aynıyız derken.
494 494 bak.
Ya.
Bir
Adam bir
Nasıl becerdim?
ötekinin kilini çaldı.
fazla vurmuş.
Bir be.
Buraya girmem. Geç kaldım.
Rushladı rushladı rushladı.
Bu ne alaka bırakayım burada.
Oğlum o ne lan? Niye vurmuyor?
Bir daha var bir daha var bir daha var.
Gelmez o artık.
Bekle, bekle. Granate atacağım.
Hiçbir şey atma kanka.
Yürü. Yürü. Yürü.
Ay koyayım ben sana ya.
Aşağıda adam lan. Amına koyayım yana yana öldüm ya.
Kanka.
<laughs>
Kar.
Atma.
Geldi long. Öldü.
Büyük kaldı.
Oğlum silah nerede amına?
Rampada mıydı?
<laughs> Beni duydunuz mu?
Yok.
Gördüm.
Hı.
Nerede adam? Long'a baksana.
Long'da.
Mid olsa ben vururum lan, mid yok.
Short'a smoke kim attı?
Vallahi bana koyayım işte.
Ben attım.
Adam AFK diyor ama bilmiyorum.
Değil.
Ramazan yedi ve baktı.
Yakındım öyle baktım diyelim ona.
Ne oldu lan bu dingiller silah almamış mı?
Bilmiyorum ki.
Bir şey aldı sevledi onu.
Geldi geldi. Lan geldi.
Bora abi öldü.
Lan görmedim.
Aa ben Double Door'a girdiniz mi siz?
Bunu alabiliyor muyum?
Hı.
Sırtımı alabiliyor muyum?
Şaka mı lan bu? Şaka mı oğlum bu ya?
Ben demiştim Double Door 2 diye.
Şaka mı?
Al.
Bekledim.
Sat Bora.
<clears throat>
Sat utility çek.
Çektim zaten var. Neyse.
Siktir et kalsın paran.
Hop. Bak.
Var benim param.
Şaka mı?
Senin paran var. Senin sıfır paran var. Nasıl senin paran var?
Abi ben utility çektim ama her şeyi çektim.
Sen ben hiçbir şey çekmedim. 5600 daha para.
Allah Allah. Al işte ne yapıyor? Paramı çalacağız. Hadi hadi.
Long rush.
Ananı sikeyim ben senin ne mi? Amına kodumun oğlum itte.
Short'a dikkat.
İtte. Sağda duruyor. Bora abi.
Güzel hocam çıkmıyor. Ben yedim o flash'ı. Ben yedim o flash'ı.
Bir daha.
Arka gel, arka arka.
Arka.
Tam arkamı dönüyordum biliyor musun?
Bloklama. Bloklama.
Kimse gelmiyor bütün arkaya. Kur kur kur.
Oyna.
Kur kur, adam orada olmasın. Long gelebilir ama geri dönebilir.
Bekleme longa. Longa bekleme.
Al geldi long geliyor.
Geliyor.
Bekleme o longa. City geliyor.
CT bak sen, CT bak.
Bekle, hiç gösterme.
Burak City.
Gösterme.
Burak City var.
Gösterme diyor abi adam.
Evet orada abi.
Göstermiyor.
Oha iki kişi bakıyor.
Adam
7-2. Skorumuz güzel. 7-3.
bir şey söyleyebilir miyim?
<clears throat>
Adam benim hiç infom olmadı ve hiç ses vermediğim halde benim ağzımın içine smoke attı. Sebep?
Oğlum adamı vurdun ya. Nasıl bilmesin seni de?
Çiçeğim, ben kimseyi vurmadım amına koyayım.
<laughs>
Adam vurmadan attı smoke. Smoke havadayken vurdum ben adamı.
Kanka sen birini vurmadın mı? Ha, olabilir. Kanka hisset.
Short'tan geldik ya, bombayı da kurmadık ondan.
Serhat'cığım seni hissetmiştir.
Tabii tabii, bu oyunda herkesin 6. hissi kuvvetli.
Oğlum Serhat da killimiz aynı ama neredeyse iki kat hasar var lan. O nasıl oluyor?
Ben çalmışım abi.
Hı.
Dızlamışım.
İyi çalmış şu an.
Dız boyu yapmışım. Girme Dayko. Girme, öleceksin. Lan.
Ölmem, öldürürüm kanka.
Tamam.
Ama yanıyorum amına koyayım, 20 canım kaldı.
Yaşıyor da sayılmazsın gibi duruyor.
At silah, at silah.
Al.
Al Deagle'ı.
Oo. Tispam, tispam, tispam. Tispam cümle.
Tamam bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Bekle. Bekle bekle bekle. Yürü.
Elini skin almış geliyor adam.
Gel gel.
<clears throat> Aman oğlum sen.
Longa gel. Longa gel. Al abi.
Erkut abi.
Bir
Yok para
Bir
daha tispam.
alamam ki.
tane daha var, bir tane daha. One more, one more this one.
Site var. Site var.
Vur oğlum onu, bir şey yapamam. Short'taki öldü. AP'ymiş.
O smoke da olabilir bu arada.
Dızladım.
Geri döndü, alt tünel döndü. Alt tünel döndü.
Oradan alt mi dönüyor abi?
Tamam.
Yok yok. Tarama tarama.
Ruh hastası. Bak gördün mü? <laughs> Ta oradan alt tünel döndü manyak.
<laughs>
Bu long gelecek abi.
O zannetmiyorum.
Bravo. Nasıl gelecek long'dan?
Zannetmiyorum. Olsa ben duyardım. O adam mid. B'dir.
Oldu. Hala.
Ama iyi dızladım ha.
Adam T-spawn'da adam vurdu. Döndü geri tünele girdi. Geri.
Ya bir şey söyleyeyim. Şunu
Nasıl ruh hastasıysa.
Alın bunu benden.
kullanmak isteyen varsa.
Al bunu benden. Sero'yu atsana lan. Ben alırım şu yerdekini. Sero AP var yerde.
Aldığım üstünde.
E niye alıyorsun? A orada ya yerde ya.
Ben şimdi mid'e vuracağım arkadaşlar.
Bura abi yerde AP var. Satarsan onu alırsın onu.
Elimde de var. Satamam ki.
Abi son el neyi hesaplıyorsun?
Ya sanki Türkiye ekonomisi yönetiyor. Amına koduğum bir AK ya.
Alt tünel dikkat. Alt tünel dikkat.
Oğlum Türkiye ekonomisi bir şey diyeceğim de. Silivri soğuk. Neyse.
Ananı sikeyim, çok korktum.
Vurdum o da vurdum yürü.
Bora abi no scope atmıştım ona ya.
Lan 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 lan.
B yok galiba.
Abi çok korktum ama ya. Ay kalp.
Abi longu yaktın mı?
City var. City var beyler. Of o adam çok kötü öldü.
Lover var, lover var. Abi mavi. Yürüyün artık. Oynayın. Outside boş, siz neyi bekliyorsunuz ki?
Long'ta adam long'ta.
Nereye oynayalım? Adamlar öldü amına koyayım.
Öldü.
Ay bomba sensin ya.
It's my boyfriend lan.
Ben short oynarım baba.
Ben B'ye gidiyorum.
Who's your daddy?
O dedi mi?
B'de şeye geçsene sen.
Boyfriend, boyfriend ne alaka?
Kutuya geçsene. Direkt kutuya atla. B.
B galiba. B.
B.
Short, short geliyor galiba. Short, short.
Bakma.
Yok
Abi B, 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 ananı sikeyim hepsi B.
B, B. B, B, B. B, B, B. Koş B.
Short yok.
Serhat Bey.
Menis Bey.
Daha ne yapayım? Lova.
Bomba kuruyor.
Koş.
Koşun koşun. Yok bu adam A'ya kurdu bu arada.
Kurdurma abi.
<laughs> Adam aya kurdu.
Aa, adam buradan.
Ne havası lan?
Amına koyayım ne canı azaldı lan.
O nasıl bir info amına?
Orada.
Salak.
Bu en son girendir abi.
<laughs>
Sen benim verdiğim hasarı görmedin mi amına?
Gerizekalı.
Adamlar granade'e oturdular amına. Al işte.
Bora abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bırakayım mı?
Bak.
Info çok iyiydi.
Adamlar low diyor ya, verdiğim hasara bak. 71, 78, 146. Bir tanesini vurmamış sadece.
40 vurdum. 40 vurdum bitti.
Bir tanesini dokunmamışım sadece.
Ulan gözümden yaş geldi amına.
Allah ağlatmasın.
Amin. Ay abi.
Ağlamayın ya. Ne ağlıyorsunuz oğlum? Bir oyun için ağlamayın.
Lan gülerken ağladım amına koyayım.
Long geliyor. Of of of. Long çok fena geliyor hem de. Oğlum bu ne lan? Oha kaçıncı flash geliyor. Adamlar 7 tek bir flash çekiyor.
Burak döndüm.
Yelekleri yok adamlar.
O flash gitti, ben kim attıysa onu.
Hayır.
Ben attım. O grenade'e de oturttum bu arada.
Vur vur, canları hiç yok. Yelekleri de yok.
Kuruyor.
Vurursun hepsine. Hepsi vursun. Yelekleri yok salakların.
Biri long'ta. Biri long'ta.
Ya neredeyse nerede?
Çözüyorum.
Kur kur çöz sen.
Abi site'da kimse yok. Longa bakın.
Çöz lan çöz lan çöz lan çöz.
Çöz çöz. Sen kasma. Bu SSG'mi alırsan sen ister.
Çöz lan. Bunu mu? Ben alamam kanka, aldım. Gerek yok. Keleş var galiba şimdi. Ama yokmuş maalesef. Tüh. Aa.
Adamlar sadece bütün parayı flash'e yatırmışlar ya. Şaka gibi.
Sırf seni vurmak için mi?
Manyak bunları.
Bak gene hasar vermişim.
Adamlar sadece beni vurabildiler zaten. <laughs> Başka bir şey yok.
80, 80, 86, 72, 22.
Kör oldum.
78, 14, 100 vurmuşum ben de. Güzel.
Of.
Oha. Arka arkaya iki de vurdu. Bir tane bakan var.
İki tane bakıyor Dark'a.
Short, short dönüyor, short dönüyor, short dönüyor, short dönüyor.
Top mid left bir tane. Dark abi.
Ananı sikeyim ya. Lower'dan gel. Baktığım yerden vurdu beni ya. Lower var bir tane.
Short'a dikkat.
Bir tane short başı var.
Short o ne lan? Smoke kime gitti acaba?
B gidiyor, B gidiyor.
Bir smoke atmaya çalıştım ama beceremedim. Evet. Yo. Alt tünel, alt tünel vurun, alt tünel.
Gördün.
Niye bu kadar açık ettin kendini anlamadım ki.
Kurmadılar bu arada hala.
Vurdular.
Kurdular. Ramazan gideceğim.
Gideceğim. Bekle. Smoke'ta bu ya.
Artık
Hey.
Bir kaldır o zaman.
bombayı çöz istersen ama. Yani.
Ramazan istersen gelseydin.
<laughs> Adam her şeyi yaptı. Kendi adam.
Sağında granate vardı, alsaydın ya.
Ama motherfucking star boy.
Ben orada CT Smoke'undaki adamı vurmasaydım yarra kalırdınız bunu.
Tamam, tamam. Tamam.
Aynen öyle.
Tabii ki.
Biz kötüyüz aynen. Birine 72, birine 74 vurmuşum.
<laughs> Amına koyayım, bütün B'nin içinden geçti.
Biri adamın birine iki vurmuşum abi.
Long geldi. Ulan böyle bir çalma yok lan. Alo.
Adam var.
Yarrak geliyor. Lower var bir tane.
Oğlum ne çaldı ya?
Orası rastgele ateş etti, vurdu beni.
Olmaz Serhat var ya. Tarihte böyle çalmaz.
Ya no scope atacaktım ya.
Oha, adama uçarak headshot çekti.
Hı.
Elinize sağlık.
Oğlum Serhat Serhat.
Haydi bakalım.